Selam cüriler. Bugün Türkiye sıralamasına gideceğim Kit ile. Burada hemen göstereyim. Son bir maç kaldı. Son 5 kupa kaldı. Şu an 214.yüm. Şu an 200. Aramda 5 kupa var. 1130 kupa, ben 1125 kupayım ve şimdi son maça giriyoruz. Arkadaşlar daha demin gene video kaydına girmiştim. Eksi 13 yedik. Onu toparladık geri, şimdi bir daha video kaydına girdim. İnşallah şimdi bir daha eksi 13 yemeyiz. Hatta göstereyim şimdi maç bitince eksi 13'ü. Şimdi çok dikkatli oynamak lazım. Seri oynamak lazım buralarda. Abicim 1120 kupalarda oynuyoruz çünkü boru değil yani. Gelin beyler bu gelin. Yanında T-Rox ve GTA San Andreas var. Onlarla da çok hızlı şekilde kasıyoruz. Hemen kesek şunu. Süper. Tamam. Tamam da bizim T-Rox tek kaldı. Tüh be. Bizim adam gitti de. Çok sıkıntı şu an gitmesi. Ayrılmamamız lazım yani şu anda. 4 takım var. Şu an kaybedersek eksi 13 gelecek arkadaşlar. Gelin gelin gelin. Şimdi pusuyorlar falan diyeceksiniz de arkadaşlar herkes pusuyor yani. Şu an biz av bekliyoruz. Eksi 13'ü yiyin bakalım siz. Temiz. Temiz temiz temiz. Yukarıda yük kaldı. Beyler ikinci olursak da giriyoruz. İkinci olursak da giriyoruz. Tüh. Tamam az kaldı az kaldı az kaldı. 17 200 17 200. Tamam. Tamam. Ve Türkiye 200'e girdik arkadaşlar. Türkiye sıralamasındayız. Artı 10 aldık. Süper. Hemen gösterelim. Türkiye sıralamasına girdik. Kitle. Türkiye 186 arkadaşlar. Çok iyi. İlk defa Türkiye sıralamasına giriyorum. Bu arada GTA'da Türkiye sıralamasına girdi Dynamike'la. Onu da göstereyim. Buradan o da bayağı kastı yani. Hatta gösterelim şuradan.
Kaçıncı olduydu ya? Heh. 60. oldu. Türkiye 60. şu an Dynamike'la GTA. Yani arkadaşlar 1135 kupa kit yaptık. Ve sezonda yeni başladı. Bu benim için büyük bir başarı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutma. Hadi bay bay.